Tamam. Bitlis TV ekranlarından herkese iyi akşamlar. Bir gündeme dair programıyla daha karşınızdayız. Bugün yine değerli bir konuğumuzu ağırlıyoruz Bitlis TV stüdyolarında. Meteoroloji İl Müdürümüz Mücahit Kumandaveren. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Efendim, programımıza başlamadan önce meteorolojinin tanıtımının yapıldığı kısa bir VTR izleyelim. Buyurun.
Hayat havayla başlar. 19 Şubat 1937'de Mustafa Kemal Atatürk'ün imzaladığı kanunla kurulan Meteoroloji Genel Müdürlüğü, kuruluşundan bugüne bilimi temel alarak hava olaylarının etkileyebileceği her alana rehberlik eden güvenilir bir kaynak oldu. Biz bu güvenin oluşturduğu iradeyle çalışıyoruz. Kuruluş gayesini inançla sürdüren, kendini sürekli yenileyen bir bilinçle. Ürettiklerinizi tehdit eden ne varsa tedbir almanız için. %90'ları aşan tahmin tutarlılığıyla ihtimali bilim yapan bir disiplin oluşturduk. Zirai meteorolojik çalışmalar ile üreticilerimize daha az risk, daha az maliyet ve daha az çevre kirlenmesiyle yüksek kalite ve verimde daha karlı bir üretim yapmalarında yardımcı oluyoruz. Bunun için zirai don tahmin sistemi, yağış ve sıcaklık analizleri, hasat zamanı tahminleri, ürün izleme ve verim tahminleri hazırlayarak çiftçinin hizmetine sunuyoruz.
Meteorolojik altyapıyı güçlendirmemiz sayesinde hava tahminlerinde isabet oranımız %90'ların üzerine çıktı.
Balıkçılığın daha verimli ve güvenli yapılması için dalga yüksekliği, rüzgar yön ve hızı, deniz suyu sıcaklığı ölçümleri yaparak balıkçılarımızın hizmetine sunuyor, denizcilerimizin tedbir almaları için uyarılar yapıyoruz. Açık denizlerde yapılan deniz yolu ulaşımı ve ticareti için hizmete sunduğumuz deniz yolu tahmin sistemiyle Cebeli Tarık Boğazı'ndan Hazar Denizi'ne kadar olan alanda denizcilik sektörüne hizmet veriyoruz.
Her mevsim canlılığını koruyan ülke turizmi için hava koşullarına bağlı etkinliklerin planlanmasına rehberlik ediyoruz. Hayata dokunduğunuz her anı nitelikli zamanlara dönüştürmek için Meteorolojinin Sesi Radyosu'yla size eşlik ediyoruz. Afetlerin tesadüf olmadığının bilinciyle hayati değerlerimiz korunsun diye çok çalışıyoruz.
İklimsel koşullarda hızlı bir değişme olmazsa yangın şu an itibariyle kontrol altında.
Hazırladığımız orman yangını risk haritalarıyla risk taşıyan bölgeler konusunda ilgilileri bilgilendiriyoruz. Geliştirdiğimiz projelerle halkın sağlığını tehdit eden kentsel hava kirliliği riskini ve toz taşınımlarından etkilenecek bölgeleri önceden belirliyor ve sizleri uyarıyoruz. Hedefimiz en gelişmiş teknolojik kaynakları kullanarak tutarlı hava tahminleri hazırlamak ve size ulaştırmaktı. Bunun için dünyanın en gelişmiş yüksek performanslı bilgisayar sistemlerini kullanıyor ve sürekli yeni teknolojilerle destekliyoruz. Otomatik meteoroloji gözlem istasyonu, yüksek atmosfer gözlem sistemleri, yıldırım tespit ve takip sistemleri, uydu ürünleri ve meteoroloji radar ağıyla elde edilen bilimsel veriler çalışmalarımıza kaynak oluşturuyor. Bu yapılanmayla dört mevsimin aynı anda yaşanabildiği bu coğrafyada gerçeğe en yakın tahminler yaparak yüzlerce meteorolojik uyarı yayınlıyoruz. Bunları web sayfamız, Meteorolojinin Sesi Radyomuz, Meteoroloji Web TV, e-posta, SMS, sosyal medya, yazılı ve görsel basın aracılığıyla sizlere ulaştırdık, ulaştırmaya devam ediyoruz. Dünyadaki paydaşlarımızla entegre halinde çalışıyoruz. Sivil ve askeri havacılık faaliyetlerine ihtiyaç duyulduğu anda meteorolojik destek sağlamak için Türkiye'de ilk defa Antalya'ya kurduğumuz rüzgar kırılım uyarı sistemi ile hizmet noktalarımızı ve kalitemizi arttırıyoruz. Milli gözlem sistemlerimiz için Ar-Ge çalışmalarına destek veriyoruz.
Bakanlık olarak burada Meteoroloji Genel Müdürlüğü olarak yer alıyoruz. Bu kadar büyük bir vizyonda, bu kadar büyük bir altyapıyı ancak çok iyi altyapılarla ve görünmez kahramanlarla desteklemeniz lazım. Meteorolojinin de tabii görünmez kahramanları var.
Ülkemizin varlık dinamiklerini bilimsel verilerle yönlendiriyor, savunma sektörüne güvenli ve hızlı bilgi akışı sağlayarak ülke savunması için üzerimize düşen görevi yerine getiriyoruz. Günlük hayatımızın en sade anlarından, hava olaylarının hayatımızı altüst ettiği en karmaşık anlarına kadar hazırlıklı olmanız için çalışan bir kurum var. Bunun için bize daha yakından bakın. Meteoroloji Genel Müdürlüğü.
Evet sevgili seyirciler, Türkiye'nin en güvenilir kurumlarından biri olan Meteoroloji Kurumumuza ait kısa VTR'yi izlemiş bulunuyoruz. Dilerseniz konuğumuzu fazla bekletmeyelim, direkt programımıza geçelim. Konuğumuz Meteoroloji İl Müdürümüz Mücahit Kumandaveren. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyiz? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Evet. Öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum. Bizlere bu fırsatı tanıdığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Bitlis ailesine şükranlarımızı arz ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bu vesileyle biz de hem hemşehrilerimize ulaşmış hem de kurumumuzu tanıtmış olacağız inşallah. Buradan öncelikle Bitlis TV izleyicilerini saygıyla selamlıyorum. Ben Mücahit Kumandaveren, 1973 doğumluyum. Aslen Bitlisliyim.
Evet.
Tatvan'da büyüdüm. Tatvan'da okudum. 1990 Atatürk Lisesi mezunuyum. Daha sonra Cumhuriyet Üniversitesi Elektronik, Hacettepe Üniversitesi İktisat ve Açık Öğretim İlahiyat bölümlerini bitirdim. Hali hazırda Siirt Üniversitesi'nde bölgesel kalkınma alanında yüksek lisans tezi hazırlıyorum. Yaklaşık 15 yıldır meteoroloji müdürüyüm. 2016'dan bu yana Bitlis Meteoroloji Müdürü olarak da görev yapmaktayım. Evli, 3 çocuk babasıyım.
Sayın Kumandaveren, çok teşekkür ederiz.
Evet.
Bize biraz da kurumunuzdan bahseder misiniz? Meteoroloji nedir? Kaç yılında kuruldu? Bitlis'teki istasyon sayılarınız nedir? Bitlis'te ne zaman kuruldu? Biraz bunlardan bahsedin istiyoruz.
Evet, Meteoroloji Genel Müdürlüğü dünya üzerindeki meteorolojik gelişmeleri ve yenilikleri takip ederek gözlemler yapan, tahmin ve uyarılar yayınlayan ve meteoroloji alanında çeşitli konularda araştırma çalışmaları yürüten ülkemizin bu alandaki tek görevli ve yetkili kurumudur. Yani meteoroloji dışında bu alanda yetkili ve görevli olan başka bir kurum, başka bir kuruluş yok.
Evet.
Bu önemli bir nokta. Bunu özellikle söylemek istedim. Ülkemizde ilk meteoroloji istasyonu 12 Kasım 1925'te Rasadat-ı Ceviye Müessesesi adı altında faaliyete geçmiş. Akabinde yurdumuzun birçok yerinde farklı illerde meteoroloji istasyonları kurulmuş. 1936 yılına gelindiğinde bu meteoroloji istasyon müdürlükleri, istasyonlar Meteoroloji Umum İşleri Direktörlüğü adı altında toplanmış. 1937'de çıkarılan bir kanunla da Devlet Meteoroloji İşleri Umum Müdürlüğü olarak ismi değiştirilmiş ve görevine başlamıştır.
Bitlis'te ne zamandan beri var?
Meteoroloji Genel Müdürlüğü Bitlis'te 1929 yılından beri istasyon olarak ilk önce Valilik binası yanında yağış istasyonu olarak kuruldu.
Evet.
Daha sonra 1964 yılına geldiğimizde mahalle başında kendi binasına taşındı. Orada büyük klima istasyonu olarak faaliyet gösterdi. 2010 yılında şu anda Eren Üniversitesi karşısında bulunan yeni yerine geçti ve orada sinoptik rasatlar yapmaya başladı. 14. Bölge Müdürlüğü Van'a bağlı olarak çalışmalarına devam etmektedir. Meteoroloji Genel Müdürlüğümüz merkez ve taşra teşkilatı olarak teşkilatlanmış durumda. Merkez Teşkilatı'nda Teftiş Kurulu Başkanlığı, Hukuk Müşavirliği, 10 adet Daire Başkanlığı, Strateji Gelişme Dairesi ve bunlardan oluşmakta. Ayrıca meteoroloji 15 bölgeden oluşmaktadır. Bu bölgelerde, çeşitli illerde, bütün illerde daha doğrusu meteoroloji müdürlüklerimiz var. Hava alanlarında bizim birimlerimiz var, istasyonlarımız var, müdürlüklerimiz var. Yani özellikle hava alanlarında görev yapan meydan müdürlüklerimiz uçakların inip kalkması açısından son derece büyük bir önem ifa etmektedir, arz etmektedir.
Evet. Sayın Kumandaveren, Bitlis'te kaç tane istasyonunuz var?
Evet, şimdi Bitlis'te şu anda 13 adet otomatik meteoroloji gözlem istasyonumuz var.
Evet.
Bunların 12 tanesi insansız, 2 tanesi deniz OMGI, bir tanesi de Bitlis merkezde bulunan insanlı. Yani aynı zamanda hem manuel hem de otomatik olarak rasat ve gözlem yaptığımız bir istasyonumuz var.
Evet.
Bu 13 adet istasyonumuzun bir tanesi Bitlis merkezde, bir tanesi Mutki'de, bir tanesi Hizan'da, bir tanesi Güroymak'ta, Tatvan'da, limanda bir adet, merkezde bir adet, Nemrut Kayak Merkezi'nde bir adet ve Tatvan Yelkenli Beldesi'nde bir adet olmak üzere 4 tane. Ayrıca Ahlat'ta, merkezde ve Burcukaya Köyü'nde 2 adet istasyonumuz var. Adilcevaz'da da bir tanesi limanda, bir tanesi de Süphan Dağı'nın eteklerinde bulunan Çanakyayla Köyü'nde, bir tanesi de merkezde olmak üzere 3 tane otomatik meteoroloji gözlem istasyonumuz mevcut.
Evet, sağ olun Sayın Kumandaveren.
Evet.
Peki faaliyetleriniz nelerdir? Kurum olarak, meteoroloji olarak ne yapıyorsunuz? Hangi hizmetleri ifa ediyorsunuz?
Evet. Şimdi meteoroloji olarak yani hava ile ilgili daha çok meteorolojik parametreleri takip ediyoruz. Sıcaklık, nem, basınç, kar, yağış gibi parametrelere ait değerler topluyoruz istasyonlarımızda. Bunları merkeze gönderiyoruz. Ayrıca otomatik gözlem istasyonlarımızda bu değerler dakikalık olarak merkeze gönderilmektedir.
Evet.
Bölgelerimizde de daha çok hava tahmin işlemleri yapılmaktadır bölge müdürlüklerinde.
Ne tür ölçümler yapılıyor peki Bitlis'teki istasyonlarda?
Yani mesela Bitlis'teki istasyonumuzda sıcaklık ölçümleri yapıyoruz anlık. Ondan sonra yağış, basınç, nem. Bunun dışında rüzgar, kar kalınlıkları. Ayrıca genel müdürlük ve bölge müdürlüğü tarafından hazırlanan uyarılar geldiği zaman bunları ilgili kurumlara ulaştırıyoruz. Bu şekilde, evet.
Sayın Kumandaveren, hangi sektörlere hizmet veriyorsunuz peki?
Yani
Yani hangi sektör için vazgeçilmezsiniz?
evet, yani meteoroloji hemen hemen hayatın her alanda bulunan sektörlere yönelik hizmetler sunuyor.
Evet.
Özellikle havacılık, mesela meteoroloji olmadan uçakların havalanması son derece zor, belki de imkansız. Onun dışında denizcilik, bunun dışında tarım, özellikle tarıma yönelik, ziraata yönelik, tarım sektörüne yönelik hizmetler sunuyoruz. Bunun dışında enerji sektörüne, savunma sektörüne, yani oralara da veriler üretiyoruz.
Aslında birçok kurum için vazgeçilmez önemli kurumlardan biri Meteoroloji Kurumu.
Evet, kesinlikle. Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Sayın Kumandaveren, hava tahminlerini kim yapıyor? Nasıl yapılıyor?
Hava tahminlerimizi merkezde Hava Tahminler Daire Başkanlığı var. Onlar yapıyor. Bölge müdürlüklerimizde ise bölge tahmin uyarı merkezlerimiz var. Onlar çeşitli meteorolojik sistem ve aletlerden elde ettikleri bilgileri derleyip toparlıyorlar ve her gün 11'de, saat 11'de bütün bölgeler ve genel müdürlük online olarak video konferansla toplanıp bir değerlendirme yapıyor ve raporlar yayınlanıyor.
Evet.
Ne var işte bu istasyonlarımız, bu sistemlerimiz mesela yüksek atmosfer gözlem sistemlerimiz var, meteorolojik radarlarımız var, deniz radarlarımız var, yıldırım tespit ve takip sistemlerimiz var, toz gözlem sistemlerimiz var, meteorolojik uydulardan uydularımız var. Buralardan derlenen bilgiler toparlanıp bir araya getiriliyor. Tabii bazı şeyleri aletler vasıtasıyla ölçemiyoruz. Mesela bulut kapalılığı, efendim yerin hali, yani yer ıslak mı kuru mu, bunları da istasyonlarda bulunan, müdürlüklerimizde bulunan personellerimiz, uzmanlarımız vasıtasıyla ölçüp gönderiyoruz.
Evet.
Evet.
Meteoroloji Kurumu programın başında da bahsettiğim gibi en güvenilir kurumlar arasından biri.
Evet.
Peki sizin isabet oranınız nedir?
Yani isabet oranımız en son 2019 itibariyle %90'ın üzerinde. Yani 2019 yılında 523 tane meteorolojik uyarı ve değerlendirme yayınlandı. Bunların bir kısmı isabet etti, evet.
Peki en güvenilir şekilde nasıl bilgi alabiliriz biz meteoroloji kurumundan?
Şimdi öncelikle vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize şunu söyleyeyim.
Yani
Hava bilgisi, hava durumu, meteorolojik bilgiler en güvenilir olarak Meteoroloji Genel Müdürlüğü ve ona bağlı kaynaklardan elde edilir.
evet.
Yani bunun dışındaki kaynaklar merdiven altı, derleme, toplama.
Evet. Yani internetten bir yerin hava durumunu yazınca bile bir sürü hava durumu sonucu çıkabiliyor karşımıza.
Evet, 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 evet. Mesela Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün internet sayfası var, web sayfası. Burada sürekli tahminler başlığı altında il, ilçe, bölge tahminleri yapılmakta. Özel tahminler yapılmakta. Bunlar saatlik, günlük, haftalık olarak yapılmakta. Bunun dışında bizim Meteoroloji Müdürlüğü'nün cep telefonlarında uygulanan bir mobil uygulaması var. Özellikle bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü son derece güvenilir, son derece kaliteli bir program, yerli ve milli. Bunu yani telefonlarımıza kurduğumuz zaman buradan hem anlık uyarılar varsa, diyelim ki fevkalade olaylar, fırtına, efendim sıcaklık veyahut don, tipi, yaş gibi şeyler varsa bu uyarılar da düşüyor telefona.
Yani öncesinde haberimiz olabiliyor bu site sayesinde.
Buradan tabii buralardan uyarı düşüyor zaten. Siz ayarladığınız zaman direkt telefonunuzun üst kısmına bir WhatsApp'tan veyahut diyelim ki diğer bir mesaj programından mesaj geldiği gibi nasıl düşüyorsa üst tarafa düşüyor. Diyor ki işte Bitlis için sarı uyarı, turuncu uyarı veya kırmızı uyarı diye düşüyor. Buradan baktığınız zaman tedbirinizi önceden alabiliyorsunuz. Bunun dışında bu program üzerinden yani kar kalınlıklarına bakabiliyorsunuz. Don riski varsa ona bakabiliyorsunuz.
Evet.
Yani buradan bir insana günlük hayatta lazım olabilecek bütün meteoroloji bilgiler mevcut.
Evet.
Bunun dışında bizim Web TV üzerinden yayın yapan bir Meteoroloji TV var. Web TV, Meteoroloji Web TV ve Meteoroloji radyomuz var.
Evet.
Aynı şekilde Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün ve bölge müdürlüklerimizin sosyal medya adresleri var. Buralardan sağlıklı bir şekilde, güvenilir bir şekilde veriler elde edilebilir, bilgi alınabilir.
Yani öyle bütün hava durumlarına bakıp kafa karıştırmaya gerek yok.
Aynen tek kaynaktan, en güvenilir kaynaktan beslenmek daha doğru, daha tutarlı.
Sağ olun Kumandaveren.
Evet.
Bitlis'in yağış durumu nedir? Neden çevresine göre daha fazla kar alır?
Evet, şimdi Bitlis özel bir konumu var. Bitlis hem Van Gölü sahilinde, Van Gölü kenarında kurulmuş bir şehir.
Evet.
Bu Van Gölü'nün bir nem dopingi var. Yani nem oluşturuyor ve bu nem Bitlis'i etkiliyor. Buraya yağış olarak düşüyor. Bir de şey var, bu Akdeniz üzerinden gelen nemli hava kütlesi Güneydoğu Toroslar boyunca yükselerek dağlardan yüksek yağış olarak Bitlis'e düşüyor. Bu iki faktör son derece Bitlis'in önemli ölçüde yağış almasında etkili.
Peki en yüksek kar kalınlığı ne kadar şimdiye kadar ki?
Şimdi Bizim 1968'de mesela en bir defada yağan en yüksek kar 3,43. Yani 3 metre 43 santim olarak ölçülmüş. 343 cm. Yani kar yağar durur, yağar durur, işte bir gün, iki gün, üç gün birikir. Bu şekilde değil de bir defada yağan kar 3 metre 43 santim. Fakat yani sezon boyunca bunları üst üste eklediğimiz zaman daha büyük rakamlar ortaya çıkıyor.
Bir sezonda ne kadar kar yağar?
Mesela 2012 yılında, mesela son 10 yıla baktığım zaman 2010 yılında 12 metre 14 santim, yani 1214 cm santimetre kar yağmış. Bu büyük bir şeydir yani, rakamdır, büyük bir olaydır.
Evet.
Yani genelde bazı yıllarda içmekle birlikte yani kar yağışları 8-10 metreyi buluyor.
Evet.
Yani geçen sene de 9 metreyi geçti mesela.
Evet.
Bunun dışında birkaç değer daha sunayım isterseniz.
Evet, buyurun.
Mesela bizim Bitlis'te en yüksek sıcaklık Temmuz ayında 38 derece olarak ölçülmüş. En düşük sıcaklık da eksi 24.1 derece Ocak ayında ölçülmüş.
En düşük sıcaklık?
Bu değerler 1981-2010 arası değerler. Yani önceki değerlerden değil de hani bu son 30 yıla baktığımız zaman böyle bir 40 yıla baktığımız zaman böyle bir şey var. Rüzgar da 2018 yılında Mart ayında 24'ünde 105,5 kilometre hızla esmiş yani, ama yani bu değer her zaman ortaya çıkmıyor tabii.
Evet. Zirai meteorolojiden bahsedin istiyorum biraz.
Evet.
Bu anlamda neler yapılıyor?
Şimdi bizim meteorolojinin çalıştığı ya da veri sunduğu, veri hazırladığı, hizmet verdiği en önemli sektörden bir tanesi de ziraat. Çünkü bizim için tarım olmazsa olmaz.
Evet.
Şimdi meteoroloji, havacılık, ziraat, denizcilik gibi sektörlere özel bazı çalışmalar yapıyor, hizmetler veriyor. İşte diyelim ki zirai tahmin raporu var. Zirai don uyarı sistemi var. Yani bu uyarı sistemi yayınlandığı zaman çiftçimiz ona göre tedbir alıyor. Zirai don risk tahmin haritaları var. Hasat zamanı tahmin programlarımız var.
Evet.
Aylık zirai meteoroloji bültenlerimiz var. Bunun dışında işte sıcaklık nem indekslerimiz var. Tarımsal hava tahminlerimiz var. Toprak sıcaklığı değerlerine göre uygun ekim zamanı haritalarımız var. Bunlar yayınlanıyor. Çiftçilerimiz bunlara göre de tedbirlerini alıyor. Çalışmalarını, faaliyetlerini bu şekilde yürütüyor.
Yani meteoroloji aslında birçok kurum kadar tarım alanında ciddi bir öneme sahip diyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle aynen öyle.
Ne tür meteorolojik uyarılar veriyorsunuz Sayın Müdürüm?
Şimdi ne tür meteorolojik olaylar veriyoruz? Mesela diyelim ki kuvvetli yağış, mesela sel baskınları, sel riski, dolu, yıldırım düşmesi, toz aşınımı, fırtına, aşırı sıcak, aşırı soğuk gibi can ve mal
Evet.
Risk, cana ve mala zarar verebilecek, risk oluşturabilecek fevkalade olaylarda uyarılar hazırlanıyor. Bu uyarıları biz gerek e-posta üzerinden, faks üzerinden kurumlara, ilde bulunan tüm kurumlara gönderiyoruz. Gerek biz bunu internet üzerinden paylaşıyoruz. Bunun dışında yani zaman zaman muhtarlarımıza genel müdürlüğümüz tarafından SMS şeklinde gönderiliyor önemli şeyler. Meteorolojinin Sesi Radyosu'nda ve Web TV'de uyarılar yapılıyor.
Evet.
Evet, bu uyarılar yapılıyor bu şekilde.
Aslında ciddi bir kurumdan bahsediyoruz.
Evet, evet, kesinlikle.
Yani birçok alanı etkileyen, öncesinde bilmemiz gereken şeyleri bildiren ciddi bir kurumdan bahsediyoruz.
Evet, tabii. Evet, yani aslında meteoroloji yani farkında olmadan hayatımızda çok büyük bir yer teşkil eden bir kurum. Mesela bizim zaman zaman telefonlarımız diyelim ki hanımlar tarafından aranıyor mesela. İşte halı yıkayacağız, yağış var mı? Veya düğünümüz var, açık havada yağış bekleniyor mu gibi.
Evet.
Yani toplumun her kesiminden, her seviyesinden, her tabakasından insanlara hizmet sunan bir kurum.
Evet.
Ve insanlarımız havayı da çok yakından takip ediyor. İnsanlar hava durumuna bakmadan neredeyse bugün hareket etmiyor.
Evet.
Yolculuğa çıkmıyor, bir yerlere gitmiyor. Çok insan zaman zaman yolculuğa çıktığı zaman beni arıyor. Yani ben gideceğim. Yol durumu nasıl, yağış bekleniyor mu gibi sorular soruluyor yani.
Aslında ülke için önemli, ciddi bir kurumdan bahsediyoruz.
Evet, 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 evet,
Yani birçok alanda faaliyet gösteren insanların dediğiniz gibi, yani biz bile şu an her gün uyanır uyanmaz direkt hava durumuna bakıyoruz.
evet,
Hele ki kışın çetin geçtiği bir memleketteyseniz, Bitlis'teyiz, havalar soğumuş durumda.
evet, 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 evet,
Ben sizden bu haftaki hava tahminlerini de alacağım.
evet.
Programın sonuna yaklaştık. Bu haftaki hava tahminlerini de belirtirseniz çok seviniriz.
Evet, şimdi Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün tahminler sayfasından aldığımız son duruma göre önümüzdeki 5 gün hava durumumuz şu şekilde. Bugün zaten parçalı bulutlu günü bitirdik. Bir yağış beklemiyoruz.
Evet.
Evet, yarın çok bulutlu, yağış beklemiyoruz. Belki yüksek kesimlere çok az bir yağış düşebilir. Çarşamba günü yine çok bulutlu fakat yağış beklemiyoruz. Perşembe günü parçalı bulutlu, yağış yine beklemiyoruz.
Evet.
Evet ve Cuma günü yine parçalı bulutlu, yağış beklemiyoruz. Hava sıcaklıkları aşağı yukarı gündüz 7-8 derece civarlarında olacak. Gecede -3, -4 seviyelerinde seyredecek.
Eksilere düşmüş durumdayız yani geceleyin.
Evet. Evet, buna da yani Dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Yani bunu bildiğimiz zaman hayatımız daha kolaylaşır diye umut ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çok sağ olun Sayın Kumandaveren.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Yani izleyicilerimize özellikle şunu söylemek istiyorum. Yani 7/24 telefonlarımız açık, kapılarımız açık. İstedikleri zaman bizi rahatlıkla arayıp sorabilirler.
Evet, güvenilir adresleri bir daha alalım sizden.
Evet, birincisi meteoroloji web sayfası.
Yani. Evet.
İkincisi mobil telefonlara kurulan uygulamamız, mobil uygulamamız. Bu çok önemli. Her telefonda rahatlıkla kurulabilecek. Bizim meteorolojinin amblemini taşıyan bir program.
Ücretsiz bir uygulama değil mi?
Çünkü bunun başka yan şeyler var ama ücretsiz.
Evet.
Özellikle meteorolojinin amblemine baksın vatandaşlarımız. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde yayınlanan bir amblem var. Bu amblemi birebir taşıyan Play Store ya da Apple Store'da bunu indirebilirler ve kurabilirler.
Evet.
Bunun uyarı şeyi var, ayarları var. Eğer onu da yaparlarsa uyarılar da düşer.
En azından güvenilir yerlerden bilgi almış oluruz.
Evet. Evet, evet.
Ona göre önlemimizi almış oluruz.
Aynen öyle. Evet.
Sayın Kumandaveren, programımızın sonuna geldik. Biz size çok çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırıp programımıza katıldığınız için, bizi bilgilendirdiğiniz için. Evet. Son olarak eklemek istediğiniz varsa alalım.
Evet, ben aynı şekilde teşekkür ediyorum bize bu fırsatı ve imkanı tanıdığınız için. Yani bu pandemi döneminde özellikle vatandaşlarımızın çok dikkatli olmasını buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Yani sağlığımız her şeyden önce gelir. Sevdiklerimiz, sevenlerimiz zarar görmesin.
Evet.
Yani bu konuda yetkililerimizin uyarılarına güvenelim. Yani bu şekilde inşallah yani bu süreci de atlatırız diye Allah'tan niyaz ediyoruz, yani umut ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz Sayın Kumandaveren.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir gündem özel programımızın daha sonuna geldik. Bugün Meteoroloji İl Müdürümüz bizleydi, Mücahit Kumandaveren. Kendisiyle meteorolojik faaliyetleri konuştuk. Önümüzdeki haftanın, içerisinde bulunduğumuz haftanın hava durumu tahminlerinde bulundu kendisi. Zaman ayırıp geldiği için tekrardan teşekkür ediyoruz. Kısa bir aradan sonra ana haber bültenimizi aktarmak üzere karşınızda olacağız.